Merhaba arkadaşlar, Kingdom Two Crowns'un 3. bölümüne başlıyoruz kaldığımız yerden. Evet, hemen base'imize doğru gidelim. Hemen bir şeye bakmam lazım, bir saniye, tamamdır. Hop. Kes. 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 Bunu kesemiyoruz, tamam. <coughs> Pardon, öksürük için. Şunumuzu kuralım. Gene her zamanki gibi dördüncü işçimizi alalım. Okçumuzu aldık. 1, 2, 3. Gözümüz arkada kalmasın diye geliştirdim ama gerçi keşke geliştirmeseydik. Ala sen bir an önce gir içeri. Şu ağaçları bir keselim. Gelirken ne avlamışlar? Sizde var mı? Sen de yok. Üçüncü duvarı da hemen geliştireyim. Şu işçiden de parayı alayım. Ağaçları kestiler ya, vardır onlarda para. Sağa doğru gideceğim. Money money money. Sende de vardır inşallah. Neyse. İyi, sen biraz verdin. Tamam, kesemiz biraz dolu inşallah yeter o. İki de burada. Bilerek şu an köylü almayacağım. Abi yorulacağın zamanı mı buldun geyik? Hadi bir dinlen artık. Yaratık çıkmaz inşallah ya. Para harcamak istemiyorum. Şurada bir soluklan sen. Hemen yorulup duruyorsun. Kızdım sana. Evet. Elmasımız var. Yeterli paramız da var. Bu acaba hangisi? Ah, işçileri geliştirdik. Arkadan geyik geliyormuş, korktum. Oh, para sandığı. Bu çok güzel oldu. Bir yerde bir şey bulursak hemen onu açarız. Bakalım var mı daha başka bir şey. Aa, sonra geldik. İyi, tamam. Bu tarafımızı görmüş olduk.
Size iki para verdim, inşallah ölmeden gelirsiniz. O ormana girmeden şurada yemek yiyorsa yesin. O arkadaki ikili yetişir mi bilmem de şimdi vereceğim, yetişir. Vay, onun parasını doğaldı. Ver o parayı. Ağaç kesmek çok önemli dediğim gibi. Hop, şurayı kestik mi? Çiftçilerim daha çok para toplayacak ama çiftçilerim demişim, okçularım. Neyse, toplayamamış. Onu da öldürün. Bana aşık olan geyikler geliyor. Bana aşık değil de <laughs> geyiğime aşık olan geyikler geliyor. Bir tane daha yapacağım. Fazla şey vermedim. Sende bir şey var mı? Okçu bilerek fazla yapmadım şu an. İleride para lazım olabilir diyecektim. Güzel bir para oldu şu an bizde. Şimdi bu haritamızda neler vardı? Fabrikayı açtık. İki bineğimiz var. Bir de amcamı teyzemi ne alacağız? Şu binekleri almayacağım. Geyiği seviyorum şu an. Bir yudum çay aldım. Elmasımızı da bulduk. Gemi sağ tarafımızdaydı, yakındı. Bu elması da alayım. Aha. Şurada hadi durursun ya. Ah, durdu valla. O düşmeden amcanın evini bulursak ya da teyzenin. Ya da açalım. Elmasımız birikmesin. Oo. Oo. Sandıklara gel. Sen gel. Bu nesin? Amca mısın, teyze misin bilmiyorum da. Savaş atımızı da açalım. Geri dönüyorum. Bunları neden açtım? Yani almış olalım. Belki en sonda atları falan tanırız. Deneriz. Yoruldu.
İlk önce paramızı alalım. Elmasları inşallah şey yaparız. Doldurabiliriz. Düşüyor gene elmaslarımız. İki para attım ki belki şey olur. Hah, iyi, tam yere oturdu. Şimdi hızlıca gemiye doğru gidip gemiyi geliştirmem lazım. Bu sıra paramı iyi kazanmam lazım. Hop, bir, iki, lan. Allah. Bu kötü oldu ya. Alttan parayı atınca şey oynadı. Neyse. <laughs> Yeter herhalde şeyler ya. Bizim köylülerimiz çok cimri olmuş ya. Şimdi sağlam bir gelişme yapalım. Amcayım. Amca mısın teyze misin daha çözemedim gerçi ama. Bu duvarı geliştirmeyeceğim. Şu ileri doğru gideceğim çünkü. Çiftliği almam lazım. O gemi de içeride aslında çok iyi oldu. Şimdi direkt buraya doğru gelişeceğim. Siz de gelin. Sen de bana aşık ol. Dur şuradaki de aşık olsun. Gelin bakayım. Aşkın öldürdüğünü size göstereyim. Hops. Öldürün. Oh, orada iyi para çıktı. Tamam, biraz da boş işçi kalsın, çift yaparız. Verim o benim geyiklerimin parasını çabuk. Bu yeterlidir ya. Harita 3. harita şey geldi. Güzel geldi. Bunun sayesinde şey yaparız. Hemen gemimizi yapıp gidebiliriz.
Ağaçları bilerek hemen hızlıca kesiyorum. Kesemiyorum. İyi bari son şeyini verdi. Heh. Şunu açayım. Geri dönüşte kullanırım büyük ihtimal. Geri döndüğüm zaman yani. Neyse bir de sol taraftan işçi alayım. <coughs> Çok pardon tekrardan. Onu da yapsınlar. Sol tarafta para birikmiş midir bilmiyorum. Üstünde para kaldı mı? Yok. Siz para biriktirebildiniz mi? İyi. Bayağı okçum da varmış ya aslında. Şimdi senden bir işçi, başka işçi var mı? Yok. Tamamdır. Şimdi parayı toplayıp gemimizi yapıp gitmemiz lazım hemencik. Artık 4. haritada bayağı kalacağız. Her şeyi orada yapacağız. Teşekkürler. Şunu geliştirebiliyorsak direkt geliştirelim. Ya da neyse şimdi ağaç keseceğiz. Gelen giden yok galiba. Köpeğimiz olsaydı kimin ne zaman saldıracağını anlardık. Aa, burada portal var. Yani bunu kesip bir dahakini kesemeye, bunu da kesemeyebilirler. Neyse çiftçilerle kasarız artık parayı ya. Şey yapamıyor şu an orayı. Gidemiyor şeyler.
Geyiğim de sanki hemen yorulmaya başladı. Neyse onlar orada ağaç tutsun. O portallar biraz daha uzakta olsaymış güzel olurmuş. Çiftçilerim neyse ki gelişmiş. Geliştirdik yani onları da. Şu teyzenin, amcanın her neyse daha ne işe yaradığını bilmiyorum. O saç mı şapka mı çıkartıp duruyor o kafasındakini de. Oo. Sen neymişsin abi böyle iyi toplamışsın. Var mı sende bir şey? Hadi bir okçu daha yapalım ya. Ne olur ne olmaz. Oo. Ver bak. Aa, bu niye kötü oldu? Hasat vermedi. Bir şey yaparken, yetiştirirken, geliştirince falan bozuluyor mu ki acaba? Abla gel bakayım sen. Bunu sırf şu an bineklerim için açtım. Açtım binekler buraya doğru yürüsün diye. Aslında elmaslarımı harcamak istemiyordum ama kesede çok yer kaplıyor. 5 param eksik. Buna bayağı bir para bayılacağız biz. Sol taraftan binekler gelecek şimdi. Var mı birikimimiz? Var ya siz cansınız ya. Sol taraf iyi çalışıyor. Ve bayağı bir para gidecek buraya ya. Çok fazla istiyor burası.
Aa, buradaki adam acaba akşamları eve mi giriyor? Bekleyelim bakalım gündüz olunca kapıdan bir şey çıkacak mı? Buradaki işçiyi almamıştım ben çünkü. İyi, 4 tane tavşan var. Burada 4 tane altınım var yani. <laughs> Sabah da hemen olmaz şimdi ya. Hı. Allah Allah. Yok, daha yine adam vardı ama şu an çıkmıyor. Acaba dışarıdayken adam alıp götürüyorlar mı? Hı hı. Bakın bu şey ilk atım yani ilk bindiğim. Öbürleri de yoldadır büyük ihtimal. Görürüz şimdi. Hop. Şu at daha mı hızlı ki ya? Para var mı? Sol taraf iyi çalışıyor dedik. Nazar etmeyin ne olur. Hah, o da geliyor. Geminin iskeleti bitmedi daha. Hala ince parçalar veriyor. Hı, çıkmış. Adam çıkmış ama Evet, parayı biraz şimdi az alacağız ya. Bilerek şu an geliştirip şey yapmak istemiyorum. Asker daha. Ha, o portalı yıkabilirim ama zaman kaybetmek istemiyorum. Aha. Büyük tahta düştü. Geminin iskeleti bitti. Oh, teşekkür ederim çiftçiliğim. O adam gene gitmiş. Büyük ihtimal onu da kaçırıyorlar, götürüyorlar, öldürüyorlar, bir şey yapıyorlar. Demek ki onu da surun içine koymak lazım. 1, 2, 3. O atların özelliğini biliyorsanız direkt bana yazabilirsiniz yorumda. Şu an ben geyiği biliyorum. O da ormanda hızlı olduğu için seviyorum. Parçası büyük düştü ama büyük büyük parça düşsek keşke. Var mı para? Yok. Sende yok. Sende. Aha. Bir parça daha çıktı. Sizden de iki parça daha çıktı. Üç parça. Bak. <laughs> Ok çekeri kaldı. Tamamdır. Çiftçilerim hasat etti. İyi. Üçüncü bölümü de hızlıca bitirdik. Daha bitirmedik ama bitireceğiz yani.
Sola gidelim bakalım, sol taraftakiler para toplamış mı? Aa, kırmızı dolunay var. Biraz okçu sayım çoğalsın. Gemimin parçaları yeter diye düşünüyorum bu para. Gene küçük parçalar. İyi bir ses geldi ama. Ha. Şu adama bakalım. Şimdi izleyelim, dur. Adama bir şey... Aha, adam kendiliğinden yok oluyor. Arada tavşanı öldürdüler. Ha, şu an çok iyiyiz ya askeri olarak. Evet, gemi tamam. Artık keseye fullledik mi? Gidebiliriz. Gemimizi indirelim de. Şunu bilerek aldım artık şey. Cepte dursun. Bu haritaya döndüğümüzde sıkıntı çekmeyelim. Ver bakayım o parayı bana. Sende var mı para?
Evet. Bakalım siz toplayabildiniz mi bir şey? Sende yok. Sende var. Sende de var. Sizlerde. Oo, sen iyi saklamışsın. Adamlarımızı gemiye çağırabiliriz ya. Bir de sol taraftan para toplarım. Hadi herkes. Aa! Yanlış yaptım. Çok büyük yanlış yaptım. Zile basacaktık. Tüh. Bu kötü oldu ya. Neyse, <laughs> yapacak bir şey yok. Artık 4. bölümde görüşmek üzere.